Anitta, Kral Anitta Hattuşa'yı neden yaktırdı? Milattan önce üç binli yıllardan sonra Anadolu'nun büyük bir bölümünde Hattiler egemendi. Konya çevresinde yaşayan Hititlerin kralı Hattuşa nüfusu çoğalıp geçim sıkıntısı çekmeye başladıklarında Hattuşa'yı ele geçirmek ve yağmalamak için sefer düzenledi. Askerlerine de çok ganimet toplayacağız, sizi zengin edeceğim dedi. Hattuşa'yı ele geçirdiler ama istedikleri oranda ganimet yoktu. Buna kızan Anitta Hattuşa'yı yaktırdı.